Ben kayıt almıyorum ha.
Ben alıyorum. Bak anlaştık ha. Tabletten oynuyorum, sen telefondan oynuyorsun. Bak senin jiroskopun var, benim jiroskopum yok. Senin alma şansın bayağı yüksek.
Ben tabletten oynuyorum mal.
Ha tamam, sen şu an tabletten oynadın. Senin jiroskopun var değil mi? Var. Bak.
Desem telefonla oynarım.
Senin şimdi
iPhone 14 Pro Max. Yanımda 14 Pro Max getirdim iPhone. İstesem şu an onunla oynarım. Onunla bir şeylere bakarım.
Oğlum. Ben kimin hassasiyetini yaptım hatırlamıyorum ki en son.
Yok yok.
Alem de lan kimin hassasiyetini
Alemde Sekon'unki bok gibi vardı.
Ben denedim harbiden çok kötü. Bak yenersem harbiden hassas.
Sadece onda işe yarıyor.
Yenersem harbiden hassasiyetini alırım bak. Şu bir.
Git bence sen bir kendi hassasiyetinle oyna. Hassasiyet alışamadım.
Bak kaçmak yok ha. Vereceğim.
Veririm veririm ben, merak etme.
Tamam vermeyeceksin oğlum ya. Bu dediğinden mi?
Vallahi vereceğim. Ben sana söz verdim de hangi sözümde durmadım ben şu an?
Bir tanesinde durmadın.
Hangisinde?
Sana RP açacağım.
Söz vermedim ki, belki açarım dedim.
Ha doğru.
Açabilirim dedim. Ya git kendi hassasiyetini oyna. Seninki daha iyi lan.
Tamam lan. Ama bir açacaksın. Bir ona da bakacağım.
Benimki jiroskopla.
Bir şey olmaz. Açıkta oynayacağım ben.
Başlayalım. Ya Raşo git Allah aşkına kendi hassasiyetini oyna. Benim base'imi de sal.
Tamam ben istemiyorum. Oğlum ben alışamamışım. Harbiden alışamamışım.
Gel gel, ben de alıştım şimdi. Aman şimdi gel.
Kimin hassasiyetini aldığımı unuttum ki. F9 Jesse. Evet F9'unkini aldım.
Ben şu 146 vuruyorum. Nasıl ölmüyorsun sen?
Sana bir şey söyleyeyim mi? Sen bana hep verme attığında benim canım bir oluyor ha. O hatırlıyor musun en son VS'de ben seni yani yenmiştim ya. Hiç böyle ES atamıyordum. Şimdi bunda hayvan gibi ES atıyorum. Ay çok iyi vurdun ha. Ben şu an kayıttayım ha.
Peki.
Oğlum ben de baktasın. Yemin ederim kayıt var, baktı gözüktün. Böyle koşarak böyle geliyoruz ya. Öyle lan neredesin?
Aa. Şu an hiç elim ısınık değil. Elim yağlı yemek yedim.
Sen çok hızlı mı yemek? Oğlum sen nasıl yemek yiyorsun lan 2 dakikada?
Ben bugün biraz açtım la. Açtım. Raşo. Şimdi ne? Ben aslında o hassasiyette değildim oğlum. Bekle.
He. Hemen o hassasiyeti yeniliyorsun. Baktın direkt yeni hassasiyet.
Gel.
Eski hassasiyeti geçmedin değil mi?
Ben... Hayır.
Neredesin? Kaydı kapat. <laughs>
Efendim.
Oğlum hassasiyet değiştirdin değil mi?
Benim o yaptığım hassasiyetten bir iki dakikalığına çıktım. Senin hassasiyeti test ettim.
Dönmüyor, dönmüyor, dönmüyor. Lazer dönmüyor.
Ay.
Oğlum şu maçı yeneyim, başka bir şey istemiyorum lan. O hassasiyeti alacağım oğlum.
Bu hassasiyetin ince pikleri iyi değil ama face to face'leri en az 2'si.
Hı, hayvan gibi satıyorum lan.
Bekle.
Hop bak.
Ben mi?
Yo yo ben. Şu an hareket ettiğin anda vuracağım seni.
Gel gel. Yine hassasiyet değiştirdim.
Yeter oğlum ya. Kaç tane hassasiyetin var?
8 tane hassasiyetim var.
Kaç?
Oğlum öyle artık ya.
Ne? Şu an var ya hassasiyetim öyle bir şey oldu ki.
Ben yemeyeceğim, yemeyeceğim. Yo yo. Ya. Lan öyle artık.
Kask yok ha. Kaskım yok. Daha doğrusu F9JS ne diyordu biliyor musun? Yelek kaskı çıkarsın. Bir öyle deneyeceğim. Bakalım F9JS'ini öyle yapabiliyor muyuz? Ne? Yelek kask çıkık ha. Yeleğim kaskımın hepsini çıkardım. Kaç. Şaka yap. F9JS'in dediği doğruymuş.
Hassasiyeti istiyor mu Raşit, onu söylesen.
İstiyorum ama şey kopyalayacağım yani. Ekran alacağım.
Yemin ederim bak Allah Kur'an-ı Kerim çarpsın. Yeleğim, kaskımı hepsini attım ha. Bak. 456 vurmuşsun. Ben direkt yine hepsini atacağım. Çünkü olmadı ya. Bir de bak. Bakalım öyle mi öleceğim? Öyle mi seni böyle vuruyorum? Bekle bir. Şimdi sadece çantama attım. Bir de böyle deneyeceğim. Değil lan.
Raşit sen duvar, çok pis duvar yalıyorsun.
Oğlum
Açıkta oynadığında da duvar yalıyorsun.
ben şu an açıktayım lan ha. Açıktayım bak, açıkta geliyorum. Hala açıktayım.
Raşit bak beni sinirlendirme. O hassasiyete geçerim, eline veririm sana.
Ananı.
Gel gel. Hassasiyeti bir iki dakika değiştireyim, bekle. Bundan sonra bir daha vs atacağız, gel. Oğlum açıkta oynamıyorum ki, sen hangi duvar yapıyorsun? Ben yemeyeceğim. Gel lan.